Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Az önce sizlere Morpher borsasının tanıtımını yapmıştım. Arkadaşlarımız yavaş yavaş üye olmaya başladılar. Ve ilk 9.36 dolarlık ödül hesabıma yansıdı. Hani bazı arkadaşlarımız diyor ödül miktarı düşük yansıyor ya da yüksek yansıyor. Bu tamamen şans arkadaşlar. Yani şöyle Telegram kanalımızda ben paylaştım zaten. Onu da sizle aktarmak istedim. Şu an çıkan ödül 10 dolar. Onu da şöyle göstereyim hemen ben sizlere yine. Şuradan uygulamaya bir giriş yapalım. Geliyorsunuz yine buradan uygulama sayfasına tıklıyorsunuz. Yani aynı zamanda ne yapacağınızı da anlatmış olayım. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Claim your free crypto kısmına tıklıyorsunuz. 1850 dolara kadar, yanlış duymadınız, 1850 dolara kadar ödül kazanmak için bu kısma tıklıyorsunuz. Daha sonrasında kayıt olup KYC işleminizi tamamlıyorsunuz. Şurada Earn Rewards kısmı var. Bu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada sizlere claim yapabileceğiniz alan çıkacak. Gördüğünüz gibi bende 635 token oldu. Almış olduğum 3 arkadaşım kayıt olmuş. Onlardan almış olduğum ödüller. Burada Rewards to Claim kısmına basıyorsunuz ve ödülünüz aktif olarak cüzdanınıza yansıyor. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım arkadaşlar. 635 token. Yani bunlar tamamen satılabilir ve çekilebilir. Şu an zaten listeli 0.019'da değeri var. Yani şu anki bendeki değeri yaklaşık 12 dolar falan yaptı. Yine çekiminin de ayrı bir videosunu çekeriz. Mutlaka değerlendirelim, üye olalım. Dediğim gibi ilk biz paylaştık bu airdrop'u. Bu tarzdan airdroplar için de Telegram kanalımıza mutlaka katılalım. Herkese bol kazançlar diliyorum.